Alkışlar Emre Altuğ ve yakışıklı veliahtı Muharrem için geliyor.
Gurbete giden döner mi dönmez mi belli değil bilirim.
Bu hafta bizim için çok önemli. Son şansımız. Bundan sonra final var. Finale kaldık kaldık.
Evet. Biliyor musun böyle başlar ayrılıklar. Tamam.
Başı tabii biraz Emre'nin söylediği gibi daha böyle bastırarak söylerse kopmayacakmış.
Birazcık. Yani şeyde özellikle ilk...
Çok yumuş şey geliyor yani.
Evet, gel biraz parça yürümeye başladıktan sonra orayı biraz daha bastırarak, biraz daha nefesinle ama şey değil. Gel biraz değil yani o.
Bu hafta sonunculuğu beklemiyorum ama tabii ki herkesin elenme şansı var. Ama elenmek istemiyorum.
Ben bir kara ağaç gölgesi buldum cebimde ümit. Tamam, tamam, dur, buldum. Demin bulamadım yeri. Cebimde ümit. Kessene. Parmakların, ay bir dakika. Parmakların, bak. Parmakların tek aşkı kalbimin.
Bu hafta provalar çok daha güzel geçti. Birebir herkesle konuşma şansına eriştik. Bu hafta her şey daha güzel olacak.
Seyir keyfi başkadır sevdiğinde, anlamı değişir bakışların. İzlemek, dokunmak gibidir hayalinde ama yetmez, can bulmak ister parmaklarım.
Seyir keyfi başkadır sevdiğinde, anlamı değişir bakışları. İzlemek, dokunmak gibidir hayalinde ama yetmez, can bulmak ister parmakları. Tek aşkı kalbimin sen misin sevgilim? Melekler şahidim, sonuna kadar ömrümün sen benimsin, ben senin. Tek aşkı kalbimin sen misin sevgilim? Melekler Sonuna kadar ömrümün sen benimsin, ben senin. Tek aşkı kalbimin sen misin sevgilim? Melekler şahidim, sonuna kadar ömrümün sen benimsin, ben senin. Tek aşkı kalbimin sen misin sevgilim? Melekler şahidim, sonuna kadar ömrümün sen benimsin, ben senin.
Teşekkürler.
Evet.
Vay vay.
Teşekkürler.
Çocuk yakışıklı. Yapacak bir şey yok.
Yakışıklı, sesi güzel, kalbi güzel, yüzü güzel.
Şarkı da güzeldi.
Beton gibi bir de beton. Beton gibi bak.
Karışma çocuğa, karışma çocuğa, kendini kendi ifade etsin.
Baksa bak bak beton gibi bak Cengiz abi. Ben gideyim mi?
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Hadi kolay gelsin.
Alkışlar Emre Altuğ yerine alıyoruz.
Sağ olun.
Evet, nasıldı performansın, beğendin mi kendini? İyi gitti şarkı ama şimdi bayağı zor yani. Levent Yüksel'in çok güzel bir şarkısını söyleyeceksin tek başına. Bu performansın çok önemli biliyorsun çünkü bu son eleme akşamı. Bu akşam bir veliahtımız bizlere veda edecek. Onlardan biri olur musun, olmaz mısın?
Bu yüzden heyecan var zaten. <laughs>
Var değil mi heyecan? Bir kocaman alkış daha alıyoruz Levent Yüksel'den. Karaağaç diyor.
Ya gidiyor musun? Gitme, İçimde bir Korku var, biliyor musun? Böyle başlar ayrılıklar. Gel biraz kokunu bırak, baharımı al, soğuktur oralar. Ağlıyor musun? Ağlama, hayırlar uğurlar. Gurbete giden döner mi dönmez mi belli değil, bilirim. Ben bir kara ağaç gölgesi buldum cebimde ümitlerim. Gurbete giden döner mi dönmez mi belli değil, bilirim. Ben bir kara ağaç gölgesi buldum cebimde ümitlerim. Ah, gurbete giden döner mi dönmez mi belli değil, bilirim. Ben bir kara ağaç gölgesi buldum cebimde ümitlerim. Teşekkürler.
Çok heyecanlandın mı? <laughs> Konuşamadı şu an.
Aslında daha çok heyecanlanacağımı düşünüyordum ama biraz daha heyecanlanmak yerine yaşamaya çalıştım sadece.
Bakalım. Vallahi acayip heyecanlanmışsın söyleyeyim. Bana bile geçti şimdi yani. Bir de heyecandan mikrofonu uzak tutuyorsun. O zor oluyor. Duymakta zorlanıyor seni. Ama bakalım puanlar nasıl olacak?